Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Android TV Box'ta Google Play Store'u nasıl güncellersiniz, sorun verdiği zaman nasıl bu sorunu halledersiniz bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, birçok Çinli TV Box'ta Android Play Store'un direkt telefon versiyonu gelir. Yani Android tvOS'taki versiyon gelmez. Bunu da genelde güncelleyemezsiniz. Çünkü güncellediğiniz zaman sıkıntı çıkartır ve hata vermeye başlar. Bazen güncellemediğiniz için hata vermeye başlar. Ben şimdi bu hataları nasıl giderirsiniz, nasıl uygulamayı güncellersiniz bundan bahsedeceğim. Ama riskli bir işlemdir, ondan bahsedeyim. Anlatırken de bahsetmeye devam edeceğim. Bu işlemleri yapmaya başlamadan önce bütün videoyu izleyin, ondan sonra başlayın. Şimdi öncelikle benim Android Play Store'un versiyonu kaçmış bir ona bakalım. Oradan konuşmaya başlayalım. Öncelikle Play Store'u bir açıp bakalım versiyona. Şuradan ayarlara girelim. Şöyle en altta 20.4.13 olarak görebilirsiniz zaten bunu. Belki videoda okunmayabilir. Biliyorsunuzdur belki ben bir ROM kurulum videosu yapmıştım. Biraz ondan bahsedeyim size. Oradaki sebep de bu Play Store'un hatasıydı. Bu hata vermeye başladı. O zaman 7 versiyonu yüklüydü sanırım. Hata verince ben dedim ki Play Store'la uğraşacağımı direkt ROM kurayım. İnternette de alternatif ROM'lar vardı. Onlardan birisini yükledim. 12 küsür versiyonuna yükseldi Google Play Store. Sonra baktım ki tekrar hata vermeye başladı. Yani bu yakın zamanda hata vermeye başladı. Belki 1-1,5 hafta falan oldu. Dedim tekrar ROM çıktıysa yine ROM kurayım. Baktım ROM yok. Alternatif olarak firmanın filan da yayınladığı bir ROM yoktu. Mecburen bu sorunu çözmem gerekti. Bu sorunu çözerken de Lucky Patcher'ı kullandım arkadaşlar. İlla cihazınızın rootlu olmasına gerek yok. Rootlu da olsa rootsuz da olsa bunu kullanabilirsiniz ama sistem dosyasının içine yazıyor. Ondan da bahsedeceğim. O yüzden zaten riskli olduğunu söylüyorum. Bende normalde 12 sürümü vardı ve sürekli durduruldu hatası veriyordu. Ne yapmam gerekiyordu? Ön belleği siliyordum. Bir kere girebiliyordum. Girdikten sonra çıktığım zaman tekrar girmeye çalıştığımda tekrar hata veriyordu. Ne oluyordu? Bir daha ön belleği sil ya da reset at falan, çok uğraşmak lazım. Onunla uğraşmaktansa bu yöntemle güncelleyebildim. Şimdi işlemleri anlatırken size detaylı bilgiler vermeye devam edeyim. Öncelikle Lucky Patcher'ı yüklemeniz lazım arkadaşlar. Ben APK dosyasını yine link olarak aşağı açıklamalarda vereceğim. Şöyle dosya yöneticimize girelim. Siz istediğiniz bir yöntemle kurabilirsiniz. İşte Send Anywhere olabilir, Send to TV olabilir. İşte benim gibi NAS cihazı kullanabilirsiniz. USB bellekten ya da telefondan gönderirsiniz. Keyfinize kalmış. Ama şimdi APK dosyasını yükleyemeyen biri de bunlarla hiç uğraşmasın, cihazı bozar. Ben de mesela birazdan anlatacağım. Bazı şeyler denerken cihazı kaç kere bozdum. ROM yükleyerek tekrar dirilttim. Şimdi burada APK dosyamız karşımıza geldi arkadaşlar. Buradan yükle diyoruz. Direkt olarak dosyamız cihazımıza yükleniyor. Bende farklı bir versiyonu var. Siz bunu yüklersiniz. Sonra zaten güncelleme isteyecek. Güncellediğiniz zaman herhangi bir sorun olmuyor arkadaşlar. Direkt biz uygulamaya geçelim. Normal APK kurulumu. Bunda bir şey yok zaten. Lucky Patcher'ı yükledikten sonra arkadaşlar sizden bazı izinler isteyecek. Bu izinleri verirsiniz. Eğer cihazınız rootluysa root iznini de verirsiniz. Sonra uygulamamızı çalıştırıyoruz. Aşağıda araçlar var. Bu araçlara girin. Burada zaten Google Play Store ile ilgili ayarlar var. Mesela nedir? Google Play Store'u test et var ya da modlu Google Play Store'u yükle var. İkisi de modlu olarak yazıyor ama içinde modlu olan versiyonda modsuz olan da var. Biz şimdi buradan yükle seçeneğini seçeceğiz.
Bunu seçelim. Mesela 20.4.13, ben de bunu yükledim. En güncel sürüm bu içinde. Bu ilerleyen zamanlarda değişebilir arkadaşlar. Bu Lucky Patcher'a güncelleme geldiği zaman bu versiyonu da içine eklemiş oluyorlar. Bu içinde olan versiyonlar direkt Patcher'ın içinden geliyor. İnternetten çekiyor ama bu patch'in içinde gelen şeyler. Ben modlu olan versiyonu yükledim. Aşağıda da orijinal versiyonlar var. Aralarında çok büyük bir fark yok. Zaten şu aşağıda modlunun neler yaptığını gösteriyor. Ben yine detaylarda bunu getiririm. Kendiniz de bakarsınız. 5-6 tane madde var. Onları okuyabilirsiniz. Şimdi öncelikle diyelim ki en güncel versiyonu yükleyeceksiniz. Büyük ihtimal sizin cihazınızda ya 12 versiyonu vardır ya 13 versiyonu vardır. Bazı cihazlarda direkt 20 ile geliyor. Ben mesela geçenlerde 1 GB RAM'li falan bir cihazı ayarladım. Onun içinde 20 versiyonu gelmişti Google Play Store'un. Bayağı da şaşırdım. Buradan mesela 20 versiyonunu seçtiniz. Aşağıda yükle var arkadaşlar. Bu yüklerin üstünde de normal uygulama olarak kur var. Bazen yükle dediğiniz zaman hata verebilir. O zaman normal uygulama olarak kur seçeneğini işaretleyin. Öyle yüklemeyi deneyin. Yükle dediğiniz zaman size emin misiniz diye bir uyarı getiriyor. Bu uyarıya evet dediğiniz zaman yükleme işlemi tamamlanabilir. Eğer yükleme işleminin başarılı gittiğini nasıl anlarız diye sorarsanız reset atıyorsa cihaz büyük ihtimal yüklüyordur ama reset atmıyorsa büyük ihtimalle de hata verecektir. Diyelim ki hata verdi. O zaman ne yapmanız lazım? Size uyarı olarak şunu diyecektir büyük ihtimalle. Eski versiyonu silin der. O zaman geri geleceksiniz. Geri geldiğiniz zaman ana ekranda Google Play Store var arkadaşlar. Buna bir kere basın. Burada kaldır seçeneği var. Kaldır seçeneğini seçtiğiniz zaman Play Store'u kaldıracaktır. Kaldırdığınız zaman böyle silik bir ikon kalır ana ekranda. Bir reset atın, bu tamamen kalkmış olacak. Şunu da belirteyim, bu kaldırma işlemi sadece Play Store için geçerli değil. Buradaki tüm uygulamaları kaldırabilirsiniz ama bazı uygulamalar sistem uygulamalarıyla böyle bağlıdır arkadaşlar. Mesela dosya yöneticisi, ben gittim bir seferinde onu kaldırdım, direkt olarak cihaz açılmadı, ROM kurmak zorunda kaldım. Sizde de böyle bağlı uygulamalar vardır, ona dikkat edin. Mümkünse onları devre dışı bırakın, hiç silmeyle uğraşmayın. Google Play Store'u sildiniz diyelim buradan. Sonra tekrar araçlara gelin. Tekrar bu yükle kısmını seçin. Buradan tekrar yükleme işlemini başlatın. Bundan sonra reset atıp cihaza uygulamayı yükleyecektir. Yani Play Store'un güncel versiyonunu yükleyecektir. Ama diyelim bu şekilde de yükleyemediniz. Ne yapacaksınız? O zaman geri geliyorsunuz. Şurada aşağıda sağ alt tarafta oluştur ve yükle var. Bu oluştur ve yükleyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra Lucky Patcher var. Bunun klasörüne giriyorsunuz. Burada download kısmı var. Ona girdiğiniz zaman sizin indirdiğiniz market versiyonları yazar. Siz de büyük ihtimal sadece 20 indireceğiniz için mod.market.20 vardır arkadaşlar. İşte mod.market20 yazıyor. Siz atıyorum modlu olan versiyon değil orijinali indirdiniz. O zaman da market 20 yazacaktır. Mesela bakın market 20 de var burada. Ben ikisini de size göstermek için indirdim. Market 20 de var. Mod.market 20 de var. Siz istediğiniz bir tanesine buradan tıklayıp yükleme işlemini şuradan da yükle diyerek yapacaksınız. Ama bazı cihazlarda yükle dediğiniz zaman hata verebilir. O zaman sistem uygulaması olarak yükle diyeceksiniz. Ama şöyle de bir durum var. Sistem uygulaması olarak yükle dediğiniz zaman ROM'un direkt içine yüklüyor.
Bu da ne demek? Siz cihazı sıfırladığınız zaman da bu 20 versiyonuyla gelir. Mesela nedir bu? 12 versiyonu sizin cihazınızda yüklüydü. Siz güncellediniz, 20 yaptınız. Normalde cihazı sıfırladığınız zaman ne olur? 12 versiyonuna geri döner değil mi? Böyle sistem uygulaması olarak yükle dediğiniz zaman cihazı sıfırladığınız zaman da 20 olarak gelecektir. Yani güncellediğiniz versiyonla gelir. En son ihtimal olarak da bu sistem uygulaması olarak yükle dediğiniz zaman bir reset atacaktır. Ondan sonra 20 versiyonu gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi Lucky Patcher ne zaman güncellenirse başka güncel versiyonlarda gelebilir. Atıyorum yarın gün 25 versiyonu gelir. O zaman siz buradan 25'i yüklersiniz. Ben şu anda en güncel 20 olduğu için onunla konuşuyorum. Tüm bu gösterdiğim işlemleri yaptıktan sonra 20 versiyonu sizin önünüze gelecek arkadaşlar. Buradan ayarlara girerek şöyle alttan da versiyona bakabilirsiniz. Play Protect tarafından sertifikalı değil uyarısı verecektir. Bu normal, her cihazda böyledir arkadaşlar. Bunlar sertifikalı cihazlar olmuyor genelde. O yüzden bu uyarıyı verecektir. Buna takılmayın. Bu şekilde buradan sürümüne de bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu şekildeydi. Ben defalarca ROM kurarak artık hangi yöntemlerle başarılı olursunuz bunu öğrenmiş oldum. Size de bunu aktarmaya çalıştım. Umarım böyle bir sorunla karşılaşırsanız sizin işinizi çözecektir arkadaşlar. Ama dikkatli kullanmanızda yarar var. Dediğim gibi Lucky Patcher'la başka uygulamaları da silebilirsiniz ama cihazınız çalışmaz duruma gelebilir. Bütün risk size aittir. Ben karışmam oralara. Çünkü ben riskli işlemlerde genelde uyarıyorum ama uyarmama rağmen birçok kişi dikkat etmeden bu işlemleri yapıyor. Ben adama sadece şu uygulamayı sil diyorum. O hepsini silmeye kalkıyor. O zaman sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Ama dikkatli yaptığınız sürece sorununuzu basit bir şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim yöntemleri adım adım denersiniz. Hangisi sizin işinize yararsa o şekilde yüklemeyi tamamlayabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım video sizlere faydalı olmuştur. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonunu kullanabilirsiniz. Kanala abone olursanız da memnun olurum. Eğer maddi destek olmak isterseniz de katıl butonunu kullanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.